Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ekime başladık hayırlısıyla. Sezon 2-3 parça yer ektik de yeni makinamızla şu ana kadar randıman bayağı iyi makinamızda görünüşe göre. İnşallah sonu da iyi olur. Makinamızı şimdi hep birlikte göreceğiz. Ekim derinliğini, ekim sıklığını, ne kadar nasıl ne işlemişik hepsini birazdan videoda tek tek anlatacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Babam ekime başlamış. Ben de daha yeni geldim. Tarlaya ne uyguladığımızı söyleyeyim. İlk önce bir döşemen çektik. Ondan sonracığıma ilacını attık. Ondan sonracığıma merdaneli aysan yaptık. Üstüne de tırmık yapıp ekime hazır hale getirdik. Tarlanın şu an son durumunu sizlere göstereyim. Evet, tarlamızın son durumu bu şekilde. Babam iki sıra dönmüş. Kendisi de şu an zaten karşıda ekimini yapıyor. Yavaş ve temiz ekim olması için acele etmiyoruz. Bu sene hava durumuna baktığımız zaman yağış gözükmüyor. O yüzden yavaş yavaş acele etmeden ekimlerimizi yapıyoruz. Temiz ve düzgün olması için. Yeni makinamızla hayırlısıyla ekime zaten başladığımızı söylemiştim. Şu ana kadar baktığımız eski makineyle kıyasladığımız şekilde şu an daha iyi bir atışı olduğunu söyleyebilirim. Taneleri tek tek rahat ve baltaların tam ucuna denk gelecek şekilde attığını söyleyebilirim. Birazdan da zaten size tekrardan gösterebilirim. Tek tek taneleri bulup bakabiliriz. Şu an şöyle göstermiş olduğum tarla komple muska şeklinde dediğim üçgen şeklinde gelen bir tarlamız. Yani toprağı verimli, iyi bir toprağı var. Şöyle zaten bu taraflar ormanlık kalıyor. Köyümüzde çok ormanlık alanımız yok.
Yani tarlalarda ufak tefek ağaçlar dışında başka bir ormanlık alanımız yok. Şunlardan bahsedeyim. Makinamız 5 sıralı. 56 santim sıra arası genişliği var. Tohumlarımızı 32 santim uzaklıkta ekiyoruz. Yani ayçiçeği sıra üzeri 32 santim gelecek şekilde ekiyoruz. Şu an tarlamızdaki tav durumu iyi. Şu an görmüş olduğunuz gibi traktör de geliyor zaten. Şu an makinenin yanından geçtiğini göreceksiniz zaten. Yani <clears throat> biraz kusura bakmayın, rüzgar var. O yüzden sesim net gelmeyebilir. Şimdiden kusura bakmayın. Evet, babam ekimini yapmakta. Şöyle de makine göstereyim. 5 sıralı Şakalak marka havalı makinamız. Çoğu yerde pnömatik makine diyorlar ama bizim burada daha çok havalı makine diyorlar. Evet. Şöyle gösterebilirim. Sıraların ne kadar yakın olduğunu görebilirsiniz. 56 santim sıra arası var. Diğer makinamızda 70 santimdi. Bu seferki makinamızda böyle bir sıra arası tercih ettik. Sıraların yakınlığından dolayı daha iyi bir randıman, yani daha iyi bir verim elde etmek amacıyla almış olduğumuz 5 sıralı makine dönüş sağladık. <clears throat> Şimdilik ilk sezonumuz. İnşallah iyi verimler, güzel sonuçlar alacağız. Evet. Demiş olduğum gibi mevzulardan bahsettim. İnşallah dediğim gibi zaten yavaş yavaş hazırlıklarımızı yapıyoruz. Acele etmiyoruz. Çünkü yağışların gözükmüyor. Şu an yani insanoğlu dedikleri gibi biraz ne desem yersiz olacak ama hep kendi istediği gibi istiyor. Bu herkes için geçerli tabii ki de. Ektik mi yağmur istiyoruz. Yani iyi olmasını istiyoruz tabii. Allah'tan temennimiz herkesin bol kazanç, bol bereket.
istiyor haliyle çalıştığının karşılığını almak için. Haklı. Yani toprakla uğraşmak çok zor. Her halükarda çalışıyorsun, gitmiyorsun. Bir şeyler edinmek için. Yani herkes bir şeyler istiyor haklı olarak tabii. Tabii şu anki şartlarımız bayağı zorlaştı. Bu sene gene biraz daha iyiydi de yani önümüzdeki yıl daha ayçiçeği ve buğday piyasasının ne olacağını bilmiyoruz ama şimdiden zaten bu sene değil 2021'de girdilerin çok yükseldiğini, o yüzden biraz zahmet çektiğimiz, gübrelerin fiyatları çok yukarıya doğru çıktığını, tamam aynı ayçiçek ve buğday da bu sene iyi para yaptı. İnşallah önümüzdeki senelerde yapar dileğiyle. Evet, ekimimize dönelim. Devam ekiyor makine. Çok güzel bir iş çıkarıyor. İnşallah çıkıştan ayçiçeği çıktıktan sonra da videoları çekeriz ve sizlerle buluştururuz ve makinenin ne kadar iyi olup olmadığını hep birlikte görürüz. Demiş olduğum gibi şu anlık memnunuz. Atışından balta iz düşümüne tam bıraktığı, tavlu yere bıraktığı için eski makinamızda demiş olduğum gibi tekrar tekrar söylüyorum ama bunları bulamamıştık maalesef. O yüzden bu makineyi almaya karar verdik. Başka markalar var aklımızda tabii. Ama Şakalak markasını tercih ettik. O yönden araştırmalarımız bu yöndeydi. Ya şimdilik memnunuz. İleride ne gösterir bilmiyoruz tabii de. Şu anlık iyi. Yani atış olsun, gidiş olsun. Evet. Görmüş olduğunuz gibi makinemizin ekimi ve güllemleri buralarda da gözükmesi çok ince.
Yani tanelerin ne zaman bitip bitmediğini anlayabiliyoruz. Bunlar tabii ki de bizim için daha kolaylık. Yani bazı makinalarda bunlar olmuyor. O yüzden biraz zahmet çekiliyor. Yani Şakalak bu işi yapmış. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Evet. Şimdilik bu şekilde. Şöyle karşıda göstermiş olduğum sarı kanola tarlası bizim. Onu da biçimini inşallah görürüz. Şu an görüntü çok tatmin edici, çok iyi bir kanola gösteriyor. İnşallah biçiminde de öylesini görürüz. Tabii her şey Allah'tan. Evet. Babam durdu herhalde, derinliğine bakacak. Evet, babamın da bir fikirlerini almak isteriz makine hakkında. Evet baba. Nasıl derinlik?
Biraz daha derinleştirelim onu.
Nasıl anlayamadım.
Biraz daha derinleştirelim.
Sıva mı gidiyor?
Biraz su var.
Biraz daha derinlik. Makinemize ayar vereceğiz. Makinemiz biraz sıva gidiyormuş. Yani biraz kenar boylarında kaba kaldığı için herhalde sıvaya gitmiş. Şimdi daha derinleştiriyor.
4 mü yapacağız baba? 4. Evet arkadaşlar, şuradan gergimizden gevşeltiyoruz. Böyle çevirdiğimiz zaman şöyle 4 kilitliyoruz ve gergisini de kilitlediğimiz zaman tamamdır, bu kadar. Aynı şekilde bunları da biraz daha makinemizi derinleştirdik. Kenar kısımlarında iyiydi ama içeriki kısımları herhalde traktörler gelip bayağı baskı uyguladıkları için baltalar batmamaya başladı. Biraz da derinlik verelim dedik. Yani tava, yani nemli toprağa ayçiçeğinin ulaşması gerek ki çıkabilmesi için. Toprağın üstü zaten görüyorsunuz kuru. Ama alt taraf tabii ki de kurutmamak için hemen karıştırıyoruz. Ve arkasından hemen ekimi yapmamız gerekiyor ki ayçiçeğinin direkt ıslak toprağa ulaştıktan sonra patlayabilmesi için. Bu markayı da tercih etmemizin sebebi araştırmalarımızın sonucu Şakalak markasını herkes çok iyi olduğunu dile getirdi ve ona istinaden bu markayı tercih ettik. Tabi bölgemizde iki tane büyük dünya çapında satış yapan markalar var. Yani isim vermek istemiyorum, onu tahminen bilirler. Hayrabolu bölgesinde iki tane dev firma var. Ya bunları tercih etmedik. İkisini de daha önce kullandık. Ama bu sefer de Şakalak markasını tercih ettik. Ama şunu görüyorum. Eski makinamızdan daha iyi bir atış pozisyonu var. Daha iyi bir sıra üstüne ayçiçeği bırakışı var. Yani bunu kendimiz gördük. Ve bizzat da şu an deniyoruz. İyi ki de makineyi almışız diyoruz şu an. İlerisine gösterir bilmiyorum ama şu anlık memnunuz. İnşallah ilerisi de daha iyi olur ve memnun kalırız.
Şu anlık tabi herkese tavsiye eder miyim? Şu anlık pek yani ne kadar doğru olur tavsiye etmem. Bunu zaman gösterecek tabii ki de. İlerleyen zamanlarda bunu hep birlikte göreceğiz. Çünkü kimseyi yanıltmak istemeyiz tabii. Herkesin fikri kendinedir. Bunu göreceğiz. Ayçiçeklerimiz çıktığı zaman sıra üstü görüntüsü nasıl? Onu da göreceğiz hep birlikte. Ona o zaman siz kendiniz karar verirsiniz. Evet, şu an makinamız 56 santim sıra arası ekim yapmakta. Şöyle göstereyim. Şöyle. Sıraların ne kadar yakın olduğunu görebilirsiniz. 56 santimi tercih etmemizin sebebini söylemiştik. Daha fazla alana bitki ekip daha iyi bir verim alabilmek için. Biraz yenilikçi olmaya çalışıyoruz. Tabii imkanlarımızın el verdiği şekilde. <clears throat> Bunları tabii deneme yanılma yöntemi değil de daha birçok araştırma yapanlardan aldığımız bilgilerden dolayı böyle bir makine tercih ettik. Şu an görüyorsunuz zaten sıklığı. Ve şu an makinamızın bir derinliğine bakalım. Şöyle bir sıra açalım kendimize. Ve taneye ilk önce balta izimizi bulalım. Evet. Bu evet. Ayçiçeğimiz burada. Şöyle gösterelim. Şöyle. 30 santim sıra üstü arasını tercih ediyoruz. Çok sık ekmemeye çalışıyoruz çünkü makinamız zaten 70 santim değil 56 santim sıra genişlik arası. Evet, bir tane de ayçiçeğimiz burada. Yani şu an şöyle göstereyim. Biri tam şurada. Biri de tam şurada. Evet. Derinliğimiz aşağı yukarı tam 4 parmak şu şekilde. Yani bu da neye tekabül ediyor? 5-6 santim <clears throat> derinliğimiz var. Bu bizim için gayet yeterli şu an. Tablu toprağı bulabiliyoruz. Tablu toprağı bulduğumuz için de <clears throat> Pek gün döndü, yani bizim deyimimizde gün döndü ayçiçeği çıkmama gibi bir şey olamaz. Olmaz diyeyim. Olamaz demeyeyim de yanlış bir tabir kullanmayayım. Olmaz. Çünkü nemli toprakta ayçiçek her zaman için çabuk patlar. Bölgemizde şu anlık hava durumuna baktığımız zaman bir yağış göremiyoruz. Bu yüzden biraz daha derine ekmeye çalışıyoruz ki ayçiçeğimiz daha iyi bir şekilde çıksın ve yağmur ihtiyacını şu anlık alamasa da yani topraktaki nemden yararlanabilsin diye biraz derin ekmeye çalışıyoruz. Tabii çok derin de ekmek istemiyoruz. Çünkü ayçiçeği o zaman çıkmakta güçlük çektiği için bu sefer daha bizim için daha bir kötü bir sonuç olacak. Yani her şeyin azı da zarar, çoğu da zarar. Tabii bu da herkes için geçerli. Şimdilik <clears throat> ekimlerimiz devam ediyor. İnşallah makinamızdan memnun kalıp herkese tavsiye edeceğiz. Şöyle göstereyim. Şu ağaçların olduğu kısma kadar bayağı bir alan ektik. Makineden biraz daha bahsetmek gerekirse makinamızda dekar yani dönüm ölçer var. Denemelerini yapıyoruz. Yani ne kadar iyi çalışıp çalışmadığını şu ana kadar yani tam dört dörtlük hiçbir şeyde olmadığı gibi yani bunda da olamaz tabii ki de. Ama ölçtüğümüz kadarıyla bayağı iyi bir ölçüm yapabiliyor yani. 3 aşağı 5 yukarı öyle diyeyim bizim tabirimizle 3 aşağı 5 yukarı doğru sonuçları elde edebiliyoruz. Evet, buraya Pioneer marka 146'ını çeşidini ekiyoruz. Tabii bu reklam yapmak amacımız değil. Bizim kendi paramızla aldığımız, hiçbir sponsorluk olmadığını söyleyebiliriz. Yani o şeyde gözlerimiz yok. Tabii olursa da neden olmasın tabii ki de. Yani sponsor sponsordur. Evet, babam dönüm başına geldi. Görüyorsunuz. Makinenin kolları bayağı, daha önce böyle bir kol sistemi kullanmamıştık, koldan pistonlu. İlk defa kullanıyoruz. Gayet de rahatlıkmış. Bunu da gördük.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.